Türkiye-İtalya dördüncü Hükümetler Arası Zirve vesilesiyle düzenlenen bu iş forumunda aranızda bulunmaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. İstişarelerimizin ülkelerimiz arasında yeni ortaklıkların tesisine hizmet etmesini diliyorum. Başbakan Sayın Giorgia Meloni'ye nazik misafirperverliği için bir kez de sizlerin huzurunda teşekkür ediyorum. İlkini iki bin sekiz yılında ülkemizde icra ettiğimiz hükümetler arası zirve mekanizması aradan geçen sürede ülkelerimiz arasındaki çok boyutlu siyasi ilişkilerin yanı sıra ekonomide de önemli ilerleme kaydedilmesine katkı sağladı. Siz değerli iş insanlarımızın girişimlerinin de bu başarıda büyük rolü oldu. Önümüzdeki dönemde bu ortaklığı daha ileri seviyelere taşıyacağınıza gönülden inanıyorum. Kıymetli misafirler, ekonomide daha fazla korumacılığın ve sınırlar içerisine kapanmanın konuşulduğu bir dönemden geçiyoruz. Gümrük tarifeleri üzerinden yaşanan karşılıklı restleşmeleri hep beraber takip ediyoruz. Bu dinamik atmosferi ülkemiz ekonomisi açısından başarıyla yönetmenin, hatta fırsata çevirmenin gayretindeyiz. Koronavirüs salgını başta olmak üzere geçmişte benzer süreçlerden yara almadan çıktık. Bugün de aynı başarıyı sergileyeceğimize inanıyor, Türk ekonomisine güveniyoruz. Batı ile doğuyu, kuzeyle güneyi birbirine bağlayan coğrafi konumumuzun gereği olarak bölgemizde ve dünyada etkili iktisadi ve ticari ortaklıklar kurmaya büyük önem atfediyoruz. Şunu bugün büyük bir memnuniyetle ifade etmek isterim. Türkiye ekonomisi bölgemizdeki çatışmalara, savaşlara ve iki bin yirmi üç yılında yaşadığımız asrın felaketi olan depreme rağmen büyümeyi sürdürüyor. Depremin Türk ekonomisine doğrudan maliyeti yüz dört milyar doları, dolaylı maliyeti yüz elli milyar doları buluyor. Buna rağmen yaralarımızı süratle sarıyoruz. Ekonomide, üretimde, istihdamda, yatırımda, turizm ve savunma sanayi alanında hedeflerimize doğru, emin adımlarla ilerliyoruz. Depremden bu yana geçen sürede iki yüz bir binden fazla konutun anahtarlarını evi yıkılan vatandaşlarımıza teslim ettik.
Yıl sonuna kadar iki yüz elli iki bin konut daha yapıp inşallah bu ağır yükün altından kalkmış olacağız. Bir yandan asrın felaketinin izlerini silerken diğer yandan ekonomideki atılımlarımıza hız kesmeden devam ediyoruz. iki bin yirmi dört yılında ihracatta iki yüz altmış iki milyar dolarla son yüz yılın rekorunu kırdık. Ülkemizin en güçlü sektörlerinden biri olan savunma sanayi ihracatımız yedi milyar yüz elli dört milyon dolarla tarihin en yüksek seviyesine çıktı. Son yirmi senede yıllık ortalama yüzde beş dolaylarındaki büyüme oranını yakalayabilen az sayıdaki ülkelerdeniz. Yine son yirmi yılda altyapıya üç yüz milyar dolara yakın yatırım yaptık. İhracatımız yirmi yılda yirmi kattan fazla arttı. Dünya ihracatından aldığımız payı ikiye katladık. Son yirmi yılda iki yüz yetmiş milyar dolara yakın uluslararası doğrudan yatırım çektik. Türkiye'deki yabancı sermayeli şirket sayısı altı binden seksen binin üzerine çıktı. Tüm dünyayı etkileyen enflasyonda kalıcı ve belirgin bir düşüş sürecine girdik. Ekonomi programımızı kararlılıkla uyguluyoruz. Bundan da inşallah geri adım atmayacağız. Gerek yatırım ortamının iyileştirilmesi, gerekse yeni yapısal reformların hayata geçirilmesi noktasında kararlıyız. Değerli dostlar, İtalya özelinde baktığımızda ise tüm küresel sınamalara rağmen ikili ticaretimizin Covid salgınından bu yana sürekli artış eğiliminde olduğunu görüyoruz. iki bin yirmi yılında on yedi virgül üç milyar dolar seviyesinde olan ticaret hacmimiz iki bin yirmi dört yılında neredeyse ikiye katlanarak otuz iki milyar doları aştı. Bugün Türkiye'deki İtalyan sermayesi dolaylı yollardan gelenlerle birlikte beş milyar dolara, İtalya'daki Türk sermayesi ise son yıllarda önemli atılım göstererek bir milyar dolara yaklaştı. Türk firmaları nasıl İtalya'yı Avrupa pazarına açılan bir kapı olarak görüyorsa, biz isteriz ki İtalyan firmaları da Türkiye'yi Asya'ya, Orta Doğu'ya ve Afrika'ya açılan bir kapı olarak değerlendirsinler.
İstanbul'dan sadece birkaç saatlik uçuş mesafesinde iki milyar nüfusa erişilebiliyor. Türk Hava Yollarımız da İtalya'nın dokuz şehrini İstanbul'a bağlıyor. Ticaret, yatırım ve ulaşım imkanlarının barındırdığı bu muazzam potansiyel bizleri büyük ve iddialı hedefler belirlemeye teşvik ediyor. Bu düşünceyle bugünkü zirvede Sayın Meloni ile birlikte yeni ticaret hacmi hedefimizi kırk milyar dolar olarak tespit ettik. İş çevrelerimizin bugünkü görüşmeleri ve kuracakları yeni ortaklıklar kısa sürede yeni ticaret hedefimize ulaşılmasına katkı sağlayacaktır. Tabii karşılıklı yatırımların artırılması da bir diğer öncelikli hedefimiz olmayı sürdürüyor. Bölgesinde ve dünyada cazibe merkezi haline gelen Türkiye'de mevcut bin beş yüz İtalyan şirketine ilave daha fazla yatırımcıyı görmek istiyoruz. Bilhassa Avrupa'da güvenlik ve savunma sektöründeki beklenen genişlemeden payımızı almak için ortak çalışmalarımızı artırmamızın menfaatimize olacağı kanaatindeyiz. Keza yeşil enerji, dijital teknolojiler, akıllı şehirler ve uzay gibi alanlarda stratejik ortaklıklar geliştirmemiz gerekiyor. Saygıdeğer dostlar, hükümetler olarak ticaret ve yatırım ilişkilerimizin daha yüksek seviyelere ulaşması amacıyla firmalarımızı desteklemeye devam edeceğiz. Ancak sizler de takdir edersiniz ki ekonomik işbirliği salt hükümetlerin çabasıyla gelişmez. İş dünyamızın bu noktada elini taşın altına koyması lazım. İşbirliğini gerçek anlamda geliştirecek olanlar öncelikle sizlersiniz. Biz engelleri kaldırdık. Kaldırmaya devam ediyoruz. Her zaman teşvik edici olduk. Olmayı da sürdüreceğiz. İş çevrelerimizden bizim açtığımız yollarda kararlılıkla ilerlemelerini arzu ediyoruz. Başbakan Sayın Meloni nezdinde iş adamlarımıza yönelik bu teşvik ve ilgiden dolayı İtalyan hükümetine tekrar şükranlarımı sunuyorum. Şunu bilmenizi isterim. Her türlü sorun karşısında gerek benim, gerek bakan arkadaşlarımın kapısı ardına kadar açık olacaktır.
Cumhurbaşkanlığı Yatırım Ofisimizde her zaman sizlerin hizmetindedir. Aynı kolaylığı değerli dostum Meloni'nin de göstereceğinden hiç şüphe duymuyorum. iki bin yirmi beş yılı sona ermeden gerçekleştireceğimiz Türkiye-İtalya Ekonomi ve Ticaret Ortak Komitesi üçüncü dönem toplantısı da bu bakımdan ayrıca önemli olacaktır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.